Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylarımız bugün itibariyle bir takım heyecanlanma, bir takım üzülme aşamasına geçmiş oldu. Jandarma Genel Komutanlığı geçen hafta e, bir eğitim ataması gerçekleştirmiş oldu. otuz beşinci döneme ait birçok kardeşlerimiz yedek olarak adı çıkarken maalesef adı çıkmayan adaylar, adaylarımız, kardeşlerimiz haliyle fazladı. Bu süreçte elimizden geldiğince bizi dinleyen ve bize değer veren kardeşimize hakikatin ne olduğunu bizzat kendi V I P WhatsApp gruplarımızda paylaştık, teselli etmeye çalıştık. Bugün itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı bir takım mesajlar göndermeye başladı. Birçok adaylarımıza e, güzel müjdeli haberler vermeye başlamıştı. Biz zaten bugün Jandarma Genel Komutanlığı'nın açıklamış olduğu cümleleri birçok kardeşlerimize harfiyen tek tek söylemiştik. Ek atamaların yapılacağını, biraz daha sabırlı olursanız daha güzel şeylerin olabileceğini söylemiştik arkadaşlar. Öncelikle bizi dinleyen kardeşlerimiz V I P WhatsApp gruplarımıza gelmek istiyorsa Instagram'dan bizlere ulaşsın. Kral Komando resmi olarak bizleri takip ederek bizlere mesaj atın arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, e, sizlerin e, önünü açmak için, önünüzü açmak için elimizden geldiğince bizzat her şeyi dile getirmek için V I P gruplarımızda sizleri de görmek isteriz. Kral Komando resmi olarak Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birçok kardeşlerimize bugün gelen mesaj Jandarma Genel Komutanlığı tarafından e, sevindirirken bir takım mesajlar da üzdürmüş oldu. Çünkü mesajı gelmeyen adaylarımız haliyle acaba biz elendik de bize gelmedi mi diye kendi kendine kendini artık böyle kötü tarafa çekmiş oldu. Ee, gelen mesaj şu şekilde arkadaşlar. Ee, isim olarak örneğin Sayın Ali Veli Konya eğitim birliklerine atandırılmak üzere daire başkanlığı atama havuzunda atama süreciniz devam etmektedir. Temin niteliğinize göre asil yedek sıranıza göre iki bin yirmi üç yılı Aralık ayı içerisinde atama yapılması planlanan Kastamonu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanlığı'na veya iki bin yirmi dört yılı içerisinde Şubat ayında planlanan Manisa Kırkağaç Jandarma Komutanlığı Merkezi'ne, e, Jandarma Genel Komutanlığı'na atamanız yapılacaktır diye bir takım mesajlar gelmiş oldu. Arkadaşlar burada anlatılmak istenen şudur. Ee, önümüzde birkaç eğitim atamaları daha olacak. iki bin yirmi dört yılını bile otuz beşinci dönem bulacak arkadaşlar. Kastamonu eğitim atamasını yapmış olacak. Daha sonra ek atama olarak zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Manisa Kırkağaç ek atamasını bir kez daha yapmış olacak. Şimdi e, yedek konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Bugün adı çıkan yedek sıralaması olarak bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz yetmiş arasında lisenin geldiğini ve ön lisansın da beş yüze kadar ulaştığını görmüş olduk. Arkadaşlar, yedek sıralaması bu sene çok değişik bir sistemle önümüze gelmekte. Bizler de bu durumu e, anlayamadık aslında. Bir karma, bir e, havuz sisteminin zaten olduğunu ben sizlere söylemiştim. Zaten mesajda da bu şekilde mevcut yazılmış. Şimdi yedek sıralaması karma olarak önümüze çıkmakta. Ön lisans olarak e, üç yüz elli beklerken ön lisans dört yüz gidiyor eğitime. Bir sonraki celpte havuz sisteminde bu adayın da adı çıkıyor. Bu sene Allah'ın izniyle arkadaşlar e, yedek olarak bekleyen kardeşlerimizin çoğunluğu ataması yapılmış olacak. Biraz sabırlı olun. Mesaj gelmedi, acaba iptal mi edildi, acaba elendik mi gibi düşünmeyin. Allah'tan umut kesilmez arkadaşlar. Yedek olarak bin dokuz yüz kırk beş olan adayın bir umudu var mıydı? Yedek beş yüzlere göre, yedek yedi yüzlere göre yoktu. Bu adaya da anlık gelmiş bu mesaj, sevindirmiş. Sizler adı çıkmayan, şu anda mesajı gelmeyen adaylar da havuz sisteminde adı beklenen, adı çıkacak listesinde e, daire başkanlığına iletilmiş. E, yani beklediğiniz süreçte adınız da Allah'ın izniyle çıkmış olacak. Biraz sabırlı olursanız her şey zaten aydınlığa çıkacak arkadaşlar. Sadece sabırlı olun. Sabırlı olun arkadaşlar. Dediğim gibi V I P WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa Instagram'dan bana ulaşsın, Kral Komando resmi olarak. Orada görüşürüz değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.